Selam canlarım. Körfezimiz, körfezimizden selam olsun. <laughs> Akçay Körfezimizden selam olsun arkadaşlar. Biz Yelda'yla geldik. Şurada da oğlan kardeşlerim var. Onlar bizden önce gelmişti biliyorsunuz. Biz de Yelda dedi ki Hüseyin giyinmiştik, hazırlanmıştık. Hadi dedi ben sizi bir dondurma yemeye kadar götüreyim şuraya dedi. Yakın olan bir yerimiz vardı. Oraya kadar gittik, beraber dondurmamızı yedik. Geri geldik. Yelda dedi ki hani gitmedik ya dedi. Ondan sonra öyle deyince babası da dedik biz aslında bugün değil de e, yarın öbürsü üçüncü gün gelecektik bu taraflara Körfez'e, yani böyle hem yemeğimizi şeyimizi yiyelim diye. Ama Tarım da evde olduğu için Tarım'ın canı bugün istemedi, onu da getirecektik. Öylelikle beraberce çıkacaktık, çok kalabalık. Ondan sonra ama ne ki olmadı. Dedi ki ben dedi evde kalayım, sen Yelda'yı al git. Taksiye bindik geldik beş dakikada hemen. Oğlan kardeşlerim de burada ya, hadi oturalım sohbet edelim biraz dedik. Hem Yelda'mı gezdirmiş oldum. Yelda'm için geldim. Yemin olsun Yelda'm için geldik. Aslında biz üçüncü gün gelecektik. O gün izin alacaktı eşim. O gün gelecektik. Neyse. Yani sonuçta Yelda'mı gezdirmeye çıkmış oldum. Yelda'm için geldim yani. Yelda'm için dağları delerim hesabı. <laughs> Değil mi? Aynen öyle. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Böyle yani. Yelda'm eğleniyor. Vallahi çok mutlu Yelda. Güzel kız. Çok, çok kalabalığız. Aha Berkcan da burada.
Yelda geldi mi?
Hani nerede?
Gel Allah ben
Babanlar nerede?
Yani sen de mi geldin? Gel Allah. Burada da.
Ha, sahilde kenarda çay içiyoruz dedi, doğru. Ha bu tarafta. Ne güzel yapmışlar. Bu tarafa geçmedik biz geçen. Orada da çok müzik var, çekemiyorum.
Sen nasıl sohbetin baba?
Aferin sana lan.
Biz araba çarpısına bindik.
Sahildeyiz. Ha?
Araba çarpısına bindik. Araba çarpısı.
Ee, beraber babanla mı bindiniz?
Ben annemle, Berkay da babamla.
Ha. Sahilimiz çok güzel.
Aha, halasının güzeli de burada. Ha, kardeşlerim de burada. Nereye gidiyorsun? Oturduk limonatalarımızı içiyoruz değil mi Yelda? Kardeşlerimle beraber şöyle çoluk çocuk. Yani her gün çık.
Babam nasıl çarptı iki kere?
Arka, arkadaşlar bizim Akçay bu taraf bu, bu tarafı yoktu. Daha çok uzamış. Yani burası sen şöyle denize girmek için. Burası sen bar bölümleri. Yani o kadar güzel oldu ki bizim Akçay büyüdü yani. Güreye dayandı neredeyse. Ama çok güzel. Çok güzel. Şuna baksana. Millette keyfe bak. Dışarıdan gelenimiz çok. Bizim e, orasından beş dakika. Buna bak. Burada denize giriyorsun. Bu taraf denize girmek için. Yani şöyle sahil yanındayız. Restoranlar var hep bu tarafta, içki bölümleri var. Ama biz de geziyoruz yani. Şöyle. Şezlonglar var bak burada. Burada denize girebiliyorsun.
Babam video yapmaya başladı.
Hı. Hı. Efendim anne. Boğazın mı? Öksür de içer. Oh, açık havada. Güneş motel. Bak burada şezlonglar var. Burada denize girebiliyorsun. Yani iyi iç, denize gir. Hı. Bu taraf denize girme bölümü. Hem de arkadaşlar şey e, içki bölüm, içki bölümü bu tarafta daha çok. Öbür taraflarda o kadar değil de bu tarafta daha çok. Hakikaten bayağı da uzun. Bu taraf gez gez bitmiyor.
Vallahi gelelim ya. Balık yemeye gelelim vallahi. Sana mı bana? Kime diyorsun Ahmet? Karına mı diyorsun, bana da diyorsun mu? <laughs> He?
Daha neler dedi de götürmüyor. Allah. Hep param yok. Yarın gerek mi buraya? Neyse hadi.
Bu da bugünü geçirdi de yarını düşünüyor. <laughs> Berkcan yarın yine gelecek. He, baban yarın çalışıyor.
Ben yarın babamla gidiyorum zaten.
He? Baban olmayınca kartları kim geçecek cırt cırt cırt?
Eee biz gidiyoruz ki işe abla.
He?
İşe başladık.
İş. Dönem. Oradan ilave bir şey yok fazla. Vardır da daha ilerisi var da. Hadi gel az daha gidelim, az daha gelin. Şu ileriden dönelim, gel Ahmet. Döndü mü? E hadi dönelim artık. Ta ileri aşağı gideriz şimdi biraz. Hadi dönelim. Sizi de gezdiriyorum işte, daha ne? Daha ne kız? Ee? Daha ne olsun? Şükürler olsun değil. <laughs> Ha, Yelda sizi de gezdiriyoruz bak. Çok güzel. Ama ne esiyor biliyor musun? Çok güzel esiyor burası. Hiç gidesim gelmiyor. Kendimi bu tarafa atasım geliyor. Taşınasım geliyor. <laughs> Taşınalım bari bu tarafa valla. Az kaldı, az kaldı. Tarığım azıcık daha bir şurada. Bir iki ay daha bir ayaklansın, taşıyacağım zaten.
Mavi, kırmızı, pembe.
Tarım için taşıyacağım. Niye? Çünkü her gün sahilde gezinsin yani. Deniz kenarı, bir de havası suyu çok güzel ya. Beş dakika beş dakika olsun. İnşallah taşınacağız. Müzik var arkadaşlar. Çok açmak istiyorum ama müzik olduğu için şey yapamıyorum.
Ay siz bunları hiç tattınız mı mavi?
Ne kadar güzel yapmışlar. Dekor çok güzel. Bu taraf içki bölümü olduğu için burada alışveriş yerleri var. Daha öbür tarafa geçmedik. Daha yarısındayız yani. Ya, ya da üçte birini dolandın say. Bunlar neymiş böyle? Gel bakalım Yelda.
Şöyle. Akşam videonun devamını çekiyorum şimdi arkadaşlar. Akşam ee, sahile gitmiştik. Sahilde biraz çekimi yaptım size. Yelda'yla ikimiz gittik. <clears throat> Şimdi evdeyim, evde. Bir yerde değilim, evdeyim valla. Oh, nasıl rahatsam öyleyim. Ders, şimdi derler ki aynı şeyi iki gün giydi. Vallahi giyiyorum, sıcacık, sıcak. Çok sıcak. Nasıl rahatım öyleyim evde. Kimseyi takamayacağım vallahi, değil mi arkadaşlar? Yok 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 yok. <laughs> Canlarım benim. Arkadaşlar biraz önce Fatma abla var. Anamurlu Fatma ablamız var ya, hani devamlı yorumlarımıza gelen, hepinizin tanıdığı. Biraz önce ondan konuştum. Çok üzüldüm ama. Ee, şey e, bu WhatsApp durumuna atmış. Kocası çok rahatsız olmuş. Abi çok rahatsız olmuş. Buradan hepimiz e, arkadaşlar şifa dileyelim. <clears throat> Şeyden önce hastaneye yatmış. Söyleyiver. <clears throat> Bu bayramdan önce bayram tatili diyerekten çıkmış. Arkadaşlar bayram tatili diyerekten çıkmış. Şimdi bayram sonra yine yatacakmış. Rabbim Şa- Şafi ismiyle şifasını versin inşallah. Cemi cümlesinden beraber abinin de şifasını versin. İnşallah güzel haberle alalım arkadaşlar. Burada çok güzel dostluklar kazandık. Çok güzel arkadaşlıklar kazandık. İyi ki bu YouTube'u açmışım. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kıymeti, değeri yanımda çok başka. Fatma ablacığım seni de öpüyorum buradan. Anamurlu Fatma ablam. Öpüyorum seni buradan. Görmemişim arkadaşlar. Ben arayamadım. Ama çok üzüldüm. Buradan da belirtem yani. Fatma ablam benim, canım ablam. Anne gibi, abla gibi. Çok tatlısın. Yani yüz yüze de görüşüyoruz, görüntülü de görüşüyoruz arkadaşlar. Ben ee, bir, bir seneyi geçti, bir buçuk sene, iki senedir neredeyse tanıyorum Fatma ablayı. Hiç aramızda bir problemimiz olmadı. Buraya da bir yere vurdum herhalde. Çok acıyor elimin üstü. Ondan sonra hiçbir problemimiz olmadı, olmadı. Yani Allah'ım şifa versin. Allah'ım Fatma ablaya da e, e, sabırlar versin. <clears throat> Rabbim onu e, yani feraha çıkarsın inşallah. Allah nerede varsa cemi cümlesinden beraber Anamurlu Fatma ablayı da feraha çıkarsın. Allah'ım iyi yapsın. Abiye de şifa versin Rabbim. Nerede varsa. Fatma ablam benim, öpüyorum seni burada. Cansın benim için. Benim için çok böyle başka değerlisin yani. Şu YouTube için değil arkadaşlar. Çok güzel dostluklar kazandım. Vallahi billahi bak. Çok güzel. Senelerdir konuştum, görüştüm, dostluklar kazandım. Bu konuda çok seviniyorum yani. Nereye gitsem kapım var ya. Nereye gitsem. Yani hakkı memlekete gitsem kapım var. Güzel dostluklar kazandım.
Kendimi de sevdirebildim. Yani Allah razı olsun hepsinden. Yani ne diyeyim, daha ne diyeyim. Allah'ım hiçbirimizi sevdiklerimizden sınamasın arkadaşlar. Zor. Çok zor. Oğlum da oturma odasına geldi. Şimdi beraber oturuyoruz. O şey gazoz içeceğim ben dedi. Hüseyin'le biz de hadi dedik kahve içelim. Biz de kahve içeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir güzel bir kahve sohbeti edelim dedik. Hadi bakalım. Her günümüz güzel olsun. Allah kimseyi üzmesin Rabbim. Hiç hiç. Sevdikler, sevdiklerinden, çoluğundan, çocuğundan, hiçbir şeyden üzmesin Rabbim. Hepimiz iyi olalım. Kötü haber aldırmasın Rabbim bize. Oh buz gibi sularda. Yemin olsun bak. Şu bize yetiyor ya. İyi ki almışım şunu da. Üçlü böyle bu. Üç tane çıkıyor içinden arkadaşlar. En büyüğünü dolaba koyuyorum böyle çıkarıyorum. Oh mis gibi. Şöyle koyuyorum güzelce. Ağzını da kilitledim şimdi. Tamam. Kahvelerim oldu. Kız sağ olsun kocam da kocam valla. Akşam kaldı. Biz gittik. Ama yarın izin alacak. Yarın da beraber gideceğiz inşallah. Kahvaltılar yapıldı arkadaşlar. Ondan sonra topladım burasını. Şuraya koydum. Ha, orada orada yoksa da şurasını toplayacağım şimdi. <laughs> Ama bir kahve içeyim be, kaynana mı dövecek kız beni? Boş ver, her tarafım tertemiz. Yatağımı orası düzeltmişim şu anda. Boş ver, şimdi birazdan da bir duş alır Hatice. Bir giyinir şöyle mis gibi. Oturur ondan sonra değil mi? E daha ne olsun, şükürler olsun. Ay şey koyayım bir de. Kestane şekeri. Kestane şekeri dedim de çikolatalısı. Şöyle. Kahve yani güzel olur. Çocuklar da yer belki. Şöyle. Heh. Ay ne sıcak bu kadar. Bu ne varsa bu kadar sıcak. Ee, yağmur var dediler. Yağmur falan yok arkadaşlar. <laughs> Yok yok. Kışı, kıştan iğrenmiyoruz böyle. Yani yazdan da şey yapmıyoruz da. Ama yazımız çok daha fazla bu sene sıcak oldu. Yani önceki senelere bakarsan bu sene daha çok sıcak. Çok mu yukarıda kaldınız? Şöyle az daha indireyim size. Ya.
Cam kapı kapattım vallahi her tarafı. O evin içi bile serin. Dışarı çıktım biraz önce, markete gittim geldim. Aman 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 sıcak. Üy. Münevver arkadaşım var ya, buradan da selam olsun ona. Burada oturuyor ya biliyorsunuz. Onun da kanalı vardı. Şu anda e, durdurdu yani. Arkadaşlar. Ondan görüştük. O aradı. Dedi biz iki üç, üç arkadaş dedi beraber dedi sahilde oturacağız Hatice dedi. Gel dedi istersen. Olur dedim ben de. Ondan sonra da öyle yani arkadaşlar, şimdi sahile gideceğim. Bugün yine yemek yap, dün kavurma bilmem ne yaptım ya. Bugün yemek yapmıyorum. Çocuklar dışarıdan istedi, dürüm istediler. Ee, mangal dürüm istediler. Tarım onu söyleyecek şimdi. Beraberce onu yiyeceğiz. Dediğim gibi ben dışarıda çok yemek türü yiyen biri değilim. Tabii ki içim kıyılınca bir şey olunca tost türü bir şey türü öyle şeyler yerim yani. Ama e, özellikle böyle millet gibi pek bilmediğim şeyleri yemem yani. Çünkü biraz sah- sahilin şeyini biliyorum yani. Anladınız arkadaşlar. Şurasında da bir şey görmüştüm de şurayı ben bir bir daha sıkayım dedim ama akşam artık şimdi yapmayacağım. Heh. Canım kapıyı açıyoruz ya mecbur her gün buralar elden geçiyor. Niye? Çünkü toz geliyor. Toz geliyor arkadaşlar, toz. Bir daha sileyim şurayı. Burada da dünden patateslerimiz kaldı. Sabahleyin de sucuklu yumurta istedi kimisi. Kimisi peynirli yumurta. Yedik öyle, karnımızı doyurduk. Allah bereket versin. Ay. Saat altıya mı ne geliyor arkadaşlar şu anda. Mutfağımı daha yeni topladım. Kaynanam mı dövecek de? Yok. Yok kaynana, Allah rahmet eylesin. Olsa da zaten çok iyi birisi de. Yani. Makineye kahvaltı bulaşıklarımı koydum, şimdi çalıştırırım. Evimi toparladım. Bir o toparlıyorum, bir o oturuyorum. Bugün daha sıcak sanki. Bana öyle geliyor. Şimdi kendimi dediğim gibi sahile atacağım. Ekmek kırılmamış bunda. Ekmek de kalmamış aşağıda. Bir tane e, pazar ekmeği deriz. Pazar ekmeği kalmış. E, inşallah gelirken alırım bir yerlerden. Bir köy ekmeği. Köy ekmeği yemiyoruz kaç günden beri. Öf, bayağı sıcak. Bayağı sıcak. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün bayramın ikinci günü.
Evimizdeyiz. Birazdan yemeğimizi yiyip e, kola aldım geldim. Bir de biraz da böyle atıştırmalıklar aldım. Hemen bitiriyoruz biz. Ondan sonra yemeğimizi yiyip ondan sonra bir duş alırım. Ondan sonra giyinirim inşallah. Ee, gitmek istiyorum bakalım. İnşallah. Nasip olursa <laughs> tabii. Ee, öyle diyelim, öyle olsun. Arkadaşım biri video attı, o geldi bildirim şimdi. Neyse arkadaşlar. Ben güzel güzel bak. Şurada üç beş keredir daha e, kimseye dokanmıyorum. Kimseye laf atmıyorum. Yani biraz hak verin bana yani. Hani Hatice sen sus diyenleriniz oluyor tabii ki. Sağ olun, Allah razı olsun arkadaşlar. Ama e, karşı taraf konuşunca bazen insanın sabrı kalmıyor. Yani daha da ağızlarından düşürmüyorlar. Daha da benim taklit yapmaya kalktılar şimdi de. Ağzına geleni sayıyorlar. Edepsizlik bunlar yani. Bunlar, bunlar, bunlar gibileri edepsiz diyelim yani. Konuşmayana lafım yok. Kimseye lafım yok. Ama konuşana da hiç durmam yani. Karşılığını veririm, bu kadar. Arkadaşlar böyle yani. Herkes edebini takınsın. Herkes doğru dürüst dursun. Yani ağzına geleni konuşma açar. Bir de benim taklitimi yapma ne demek? Yani izlenmiyor musun? Evet, izlenmiyorsun. Doğru söylüyorsun. Ee, yani bir yerlere varmaya çalışıyorsun ama öyle olmaz. Doğru dürüst git. Edepli ol. İnsan olun ki millet sevsin sizi. Bir gelen iki kere gelip de üçüncüde kaçmasın yani öncekiler gibi. Dediğim gibi dürüst olun yani. Benim taklitimi yapıp yok kocam da kocam, yok karım da karım, bilmem ne de. Yani ne, ne diyordunuz kendiniz? Bizim, bizim konuştuklarımızı başkasının konuşmasını istemiyorum, şikayet ederim. Ben de şikayet ederim böyle olursa. Benim konuştuklarımda siz konuşmayın. Bitti. Anladınız? Papağan gibi tekrarlayıp durmasın. Söyle anneciğine tekrarlamasın yani. Mahsus bana karşı yapıyor biliyorum yani. Benim dedikler, dediklerimi tekrarlıyor. Çok seviyorum ve öpüyorum. Dün de işte sahile gidince akit, akit taşı diyorlar. İnsanın stresini alırmış şöyle akit taşı. Biraz pahalı aldım ama değer yani. Ee, çünkü kimilerin böyle kolunda görüyorum. Diyorlar ki stres alan bir şey akit taşı. Ondan ben de aldım bir tane. Taktım künyelerimin yanına, birazcık o değişik dursa da. Ama bir stresimi alacak bir şey yok. Stres mitres de yok zaten de neyse. Biraz pahalıya geldi. Yani şeyli, ayarlı filan yani. Öyle yani arkadaşlar. Ben sizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bayram bugün ikinci günü. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Güzel bayramlar geçirmenizi diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın canlarım benim.